Herkese merhaba.
Arkadaşlar.
Elanur bize birkaç bir şey verecek. Bize elimiz gözümüz kapalı. Elimizle onu tahmin etmeye çalışacağız.
Aynen.
Ama önümüze bir şey bağlamayacağız.
Aynen devam ediyoruz. Böyle gözümüzü kapayacağız.
Onu baştan söyleyeyim yani.
Şimdi başlayalım.
Kızlar geliyorum.
Tamam getir hadi gözler kapansın. Çok heyecanlıyım.
Tamam ben şimdi.
Kapat. Kapadım. Evet çok heyecanlıyız şu an.
Gözlerinizi kapatın.
Kapadık.
Dur, durun daha.
Gerçekten kanalımda Minecraft videoları
Koyduk mu?
Koydum.
hızlı olmasını evet bekliyordum. Neden bekliyordum?
Bu ne? Arkadaşlar size şöyle göstereyim.
Bu hayvan. Kedi.
Video çekiyorum.
Hayır.
Bunu hatırladım böyle bu şeyin oyuncağı. Melek Su'nun oyuncağı böyle unicorn bu.
Evet.
Boynuzundan tanım. Aa, doğru bildik. Bakar mısınız çok tatlılar.
Ben bilemedim.
O zaman diğerine geçelim.
Ben ben kendimi öldüreceğim.
Hadi diğeri gelsin Elanur.
Ya!
Arkadaşlar bu sefer kardeşim bağırdı. Hayır şimdi gözlerimizi kapayalım hemen. Kapa kapa.
Getiriyorum.
Getiriyor şu an çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım şu an.
Aa, dur yere düştü.
Diğer işte hemen al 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 al.
Tamam getirdiğine gözün kapatın. Gözüm ağrıdı çünkü.
Tamam kapalı benim. Verdi mi? Bu ne?
Telefon bu. Değil mi?
Doğru. Doğru.
Aynen bu da tablet.
Bildim.
Barbie tableti.
Doğru.
Evet.
Aynen. Arkadaşlar şöyle bir kural ku- koyduk. Bildiklerimiz bizim olacak. Elanur bize koyduklarını getir. Koyduklarını getir hepsi bizim olacak.
Bu benim oldu şimdi arkadaşlar.
Bu da benim oldum.
Elvan'ındı. Ben buldum diye bu benim oldu.
Aa, benim de o benim de. Esin Esin. Şimdi gözümü kapat.
Evet Esin'in de şimdi ben aldım.
Bu benim oldu.
Hepinize merhaba arkadaşlar bugün
Çok çok heyecanlıyım. Benim bir tane tatlım var. Hadi gözlerimi kapadım.
Bildikleriniz. Buyurun bir tane daha bilmiştiniz.
Aa, Oo, tırnaklara.
Ha, ben bilmedim ama ikincisi
Oo
He
sen
efendim çok gölgecisiniz.
aynen bir de bunları bilmiştik.
Çok kudretlisiniz öpebilir miyim?
Hemen bildiklerimizi getirsen Elanur ben hemen videoyu şöyle kapatıyorum.
Aa tırnağınız çok büyük. Aa tamam.
Arkadaşlar getiriyor şu an.
Getiriyorlar gözlerimizi hemen kapalıyoruz.
Efendim sakin olun. Tırnağınızı keseceğim.
Ben kapatıyorsam bakalım çok heyecanlıyım.
Ha, ıskaladım efendim sakin olun.
Sessiz.
Ha, tamam efendim bir parçayı kestim. Öpeyim.
Aa bu çıtırtlı muz.
Bu ev çiftlikli olan.
Diğer parça gel buraya. Burada beni
Ha, bu.
Bu da
Doğru.
öpebilirsin yoksa ayağınız canım acıyacak.
çıtırtlı muz değil mi?
Evet.
Ve sonra da ağlamak istemiyorum sizin
Aç aç.
Aynen o.
Ya bir
ayağınızdan
Al.
Elvan bir
düştükten sonra.
Hemen bunları da koyalım.
Arkadaşlar havuç benim oluyor şimdi. Koyuyorum havuç.
Tamam.
Devam ediyoruz.
Geliyorum.
Evet, diğerkine geçiyoruz şu an.
Gözlerimizi kapatıyoruz.
Çok heyecanlıyız.
Ama 5 dakikamız kaldı.
Hayır kapa gözlerini.
Hemen Her neyse buraya gel pislik.
Getiriyorum.
Getir bakalım.
Ah, efendim rahat
Allah.
Getirdim sessiz olun.
bırak.
Tamam.
Efendim rahat bırakır mısın?
Elli şu anda?
Başka sinek var mı?
Tamam.
Şerefsiz.
Şu an.
Efendimin
Aa bu tabak değil mi?
Evet tabak tabak.
mantarlarını vallahi
Hayır.
Ya Doğa bağırma.
Bu çaydanlığın koyduğu yer.
Efendim özür dilerim bırak
Aynen bu da tabak.
Doğru.
Aynen.
Var ya kaldım.
Açayım mı?
Ay aç aç aç.
Hayır. Doğru.
Aynen.
Bu da benim oluyor.
Bu da benim oluyor.
Tamam.
Tamam son bir tane getir sonra videoyu bitirelim.
Ya İşte bunlar benim oldu arkadaşlar.
Her neyse geliyorum efendim kızmayın.
Ha bunlar benim benim. Kaç tane var önce sayalım ben.
Kullanırım ben.
Ama en son sayalım en son.
Benim de dört tane var. Şimdi dört tane oynayacağım bunu.
Ya sayma kız beşler benim de Getiriyor musun Ela?
Aa, tamam. Gel Kırıyorum kırıyorum efendim sakin olun. Ben sıçrayan yerleri kırıyorum. Bu ne efendim ne yapıyorsunuz siz de?
Düşünüyor.
Nereden biliyorsunuz?
Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyız bayağı.
Nasıl bir ayarsınız siz yani?
Muz.
Al bunları bunları da kırdık.
Bende muz var. Bir tane, bir tane pony var. Yani oyuncak.
Bir tane bana tabak var, bir tane havuç var, bir tane pony ve bir tane küçük telefon var.
Efendim üstünüzde biraz yeşil şeyler kalmış. Onları da temizleyeceğim. Küp mantar
Bende tablet.
Ben tableti isterdim aslında
temizliyorsunuz anlamadım ben.
Ha tablet.
da ama telefon geldi.
Bir tane böyle tabak var.
Siz çıkmışsınız anlamıyorsunuz.
Ne alakası?
Tam gözümüz kapalı.
Hadi hadi. Kalk geze kalk.
Tamam geliyorum efendim.
Çok heyecanlıyım.
Dur.
Ama Doğa bağırma sen de olur mu?
Nerede o mantar efendim? Bir de koydum neden bu kadar mantıksız yerine Her neyse buldum mantarı zaten.
Dın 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 dın.
Aa dolap. Huu, dolabı da temizledim.
Şey bu lol bebek.
Ya bağırma.
Doğru. Kafasını kopardı.
Bizim.
30 saniye kaldı lan.
Bu da şey böyle bir tane Barbie var ya küçük Barbie var ya
Geliyorum efendim kızmayın 30 saniye
E,
bizde.
kaldı.
bildim.
Doğru.
Aynen o.
Bu da benim oluyor.
O da benim oluyor.
Bunu bana
Bu mantarları
Arkadaşlar.
verebilecek misin?
temizleyeceğim. Çok az kaldı.
Video bu kadardı.
360
E, bu kadar. İşte
Hoşçakalın.
Efendim efendim
bunlarımız oldu bizim.
Bunlar
sakin olun.
Benim yani.
benim oldu.
Bunu alacaksınız. Bunu alacaksınız.
O zaman ne diyoruz?
Senin de.
Bir görüşürüz yok mu?
Ayağım düşürdü geçemeyeceğim.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.